Düşünüyorum, düşünüyorum. Hala aklım almıyor ya. Allah'ım ya Rabbim beş yüz bin lira dedi karı ya. Aa, alayı sapık lan bunların. O ne lan öyle üç yumurta der gibi. Ama nasıl verdim cevabını? Nasıl kaldı öyle telefonda? Hayır adam olsun karşıma geçsin desin ki bak Şule ben ablam için ölürüm. Çok üzülüyorum ne olur yardım et kocanla konuş bir şeyler yap dese ben zaten merhamete geleceğim. Ama her şeye bir fiyat, her şeye bir etiket.
Kapı çaldı.
Duyduk herhalde. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim. Saatinde hangi manyaksa Aysel'se var ya yemin ederim yamultacağım ağzını. Kim o?
Şule, benim Cahide.
Anneannem gelmiş.
Tescilli manyak bunlar ya. Niye geldin? Ha? Kızının değeri mi arttı? yedi yüz elli bin mi oldu? Karta taksit yapıyor musunuz?
Şule, lütfen kapıyı aç.
Açalım ne olur.
Bu mahallede lütfen işlemiyor Cahide Hanım. Bu mahallede sizin lütfenleriniz geçerli değil. Bu mahallede var.
Anneanne. Annemden bir haber var mı?
Turna, Turna ne olur kapıyı açın.
Açmayacağız ulan açmayacağız.
Ne olur açalım.
Senin bu anneanne dediğin karı var ya. Senin bu anneanne dediğin karı senin hakkında öldü yalanını uyduran insan. Duydun mu? Seni yaşarken öldürdü be. Adına mezar kazdırdı. Bir de üstüne gül diktirdi. Niye? Zeynep karısı öldü bilsin diye. Değil mi?
Yapmaz benim anneannem öyle değil mi anneanne?
Yapar. Yapar kızım. Parayla herkes her şeyi yapar. Anladın mı? Parayı veren düdüğü çalar. Parayı bastırdı, yaptırdı. Anlıyor musun beni?
Anneanne yapmadın değil mi? Bunların hepsi bir yalan. Sen yapmazsın. Çünkü sen beni çok seviyorsun. Ne olur bir şey söyle.
Hı? Anladın mı şimdi Melek Hanım? Ha? Aldın mı dersini? Ha? Senin ananda bu canavarlarda hiç olmayan bir şey var. Merhamet, merhamet. Anladın mı?
Şule, Şule ne olur aç kapıyı, ne olur.
Ya açmayacağım ya sen de uzatma artık yeter. Senin paran bu eve giremez. Anladın mı? Yallah. Ağzım kurudu yemin ederim ya. Gerizekalı karı.
Anneanne. Doğru mu bunlar? Doğru mu söyledikleri?
İlacım. Kahretsin. İlacım yok. Ah.